Ey Müslümanlar! Birlenin, beraber olun, tek vücut olun. Bütün dünya kafirleri Türkiye'yi yemeye çalışırken, yutmaya çalışırken sakın dağılmayalım. Estaizu billah. Ve la tekunu kellezine teferraku ve ihtelefu min ba'di ma ca'ahumul beyinat. Sakın ayrılan, ihtilafa düşen kimseler gibi olmayın. Paramparça olursunuz. Sizi yer bitirirler, yutarlar, yapmayın. Olayın mahiyeti göründüğünden daha büyüktür. Bugün cemaatler üzerinde büyük oyunlar oynanıyor. Müslümanları birleştiren, Müslümanları tek safta cem edenler üzerinde büyük oyunlar oynanıyor. Allah'ım şuur ihsan eylesin. Rabbim ilim ehli olan hocalarımıza bu hakikati görüp bu doğrunun peşine meyletmeye muvaffak eylesin.
Amin.
Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Hoca dalalete düşerse cemaati de düşer. Hoca yanlış yola meylederse cemaat da yanlış yola meyleder. Bizim tarafsız olma hakkımız yoktur. Orta hal mümkün değildir. Hakkın peşinde koşmaktan başka çaremiz yoktur. Çünkü ahir zaman geliyor. Fitne yeryüzüne hakim olacak halde bizim bir an evvel doğruyu ilan edip hakkın peşinde olduğumuzu izhar etmek zorundayız. Allah'ım hakkın peşinde olan hocalarımızdan razı ol.
Amin.
Olamayan hocalarımızı da bir an evvel o şecaati, o cesareti, o şuuru ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Cemaat.